Palu ailesi. Sessiz bir mahallenin karanlık hikayesi. Kocaeli'nin sakin sokaklarından birinde, geçmişte kimsenin adını bile bilmediği Palu ailesi yaşıyordu. Aralık ayının son günlerinde, anne Havva Palu, oğulları İsa ve Fatih ile birlikte ATV stüdyosuna geldi. Amaçları, kayıp kızları Meryem Tahnal ve torunları Melike Tahnal'ı bulmaktı. Meryem, 2008 yılında kaybolmuştu. Küçük kızı Melike ise, 2009'da ortadan kaybolmuştu. Havva Palu, 2011 yılında polise verdiği ifadede kan donduran sözler söyledi. Havva, Meryem, cezalandırılmak için Tuncer tarafından bir ağaca bağlandı, aç bırakıldı. Sonra rahatsızlanıp öldü. İsa ve Tuncer, onu tütün çiftlikte gömdü. Aynı ifadeye göre Melike de içine cin kaçtı gerekçesiyle önce ispirto, sonra sirke içirilerek öldürülmüş, yıkanıp beyaz çarşafa sarılarak gömülmüştü. Bu itiraf, ailedeki diğer kişiler tarafından da doğrulandı. Ancak zaman geçtikçe tablo değişti. Yargı süreci devam ederken, Palu ailesi ifadelerini tamamen değiştirdi. Artık söylediklerini, tehdit altında verdiklerini iddia ediyorlardı. Ceset arama çalışmaları sonuç vermeyince dosya yıllarca sürüncemede kaldı. Bu sırada Palu ailesi, yaşanan her şeyin sorumlusu olarak Tahnal ailesini gösteriyordu. İki aile akrabaydı ama ilişkiler düğüm gibi karmaşıktı. Aralarındaki bağ, evlilikler ve geçmişte yaşanan şiddet olaylarıyla örülmüştü. Olayların merkezinde bir isim giderek öne çıktı, Tuncer Ustael. Meryem'in kız kardeşi Emine ile evliydi. Programda ortaya çıkan iddialar şunlardı: kendi çocuklarına fiziksel şiddet ve istismar. Meryem'e şiddet ve tecavüz. Baldızı Melike'yi aç bırakma. Aileyi büyü, muska ve cin hikayeleriyle korkutma. Ustael, 2008'den önce Başakşehir'de apartman görevlisiydi. Ancak son kullanma tarihi geçmiş gofretleri yeniden paketleyip satmak suçundan işten çıkarılmıştı. Belgeler, istismar iddialarını doğruluyordu. Mayıs 2008, Tuncer'in oğlu kayboldu, 20 dakika sonra bulundu. Vücudunda istismar izleri vardı. Ağustos 2008, Meryem'in oğlu evden kaçtı, onda da aynı izler bulundu. Meryem'in oğlu polise, çocuk, bunu bana eniştem Tuncer ve dayım İsa yaptı. Buna rağmen Tuncer'in oğlu aileye geri verildi. Meryem'in oğlu ise ancak 3. kaçışında devlet korumasına alındı ve hala koruma altında. Ustael'in aileyi etkisi altına almasının arkasında manevi güçler hikayesi vardı. Kendini yarı hoca olarak tanıtıyor, size büyü yapılmış diyerek korku yayıyordu.
Cezaevinde bile dışkıya ayet yazarak büyü yaptığı iddia edilmişti. Havva Palu, İstanbul ve Kocaeli'deki 5 evini Ustael'in üzerine geçirdi. Onun hakkında bize kol kanat gerdi diyordu. Müge Anlı, programda belgeleri açıkladı. Kazı yerlerini gösteren Ustael'in sözleri, polis için ihbar oldu. Tütün çiftlikte kazılar yapıldı ama sonuç çıkmadı. Sosyolog Feyza Akın Erdem, olayı şöyle yorumladı: bu tarz programlar, kapalı kapılar ardındaki şiddeti ifşa ediyor. Palu ailesi özelinde şiddet ve suç ağları o kadar büyük ki, insanların tepkisi bile az. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı, dosyaları birleştirdi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Ustael hakkında suç duyurusunda bulundu. Polis, aynı anda iki şehirde operasyon yaptı. Kocaeli'nde Havva Palu, Fatih, İsa ve Ayşe Melek gözaltına alındı. İstanbul'daki stüdyoda Tuncer ve eşi Emine canlı yayında kelepçelendi. 6 kişi, kasten adam öldürme suçundan tutuklandı. Meryem'in ve Melike'nin cesetleri hala bulunamadı. Ama ortaya çıkan belgeler, tanık ifadeleri ve itiraflar, bu hikayeyi Türkiye'nin hafızasına kazıdı. Palu ailesi vakası, sadece bir suç dosyası değildi. Bir adamın batıl inanç ve korku ile koca bir aileyi nasıl esir aldığı ve televizyonun nasıl bir adli sürecin parçası haline geldiğinin hikayesiydi. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.